Güneş bana vuruyor ama.
Tamam.
İyi mi?
İyi lan iyi.
İniyorum aşağı. Tamam. Şimdi markete gidiyoruz. Marketten alışverişimizi yapacağız ama çekim için izin verecekler mi bilmiyorum. İzin verirlerse eğer, geçen Eskurçlar'da izin vermişlerdi sahur videosunda. Burada izin verirlerse çekeceğiz. İzin vermezlerse artık telefonla bir şeyler yapmaya çalışacağım ben. Tamam? Arkadaşlar pahalı iftarımızı yapmak için şu an marketimize geldik. Allah razı olsun, izin verdiler bize. Biz de çok şey olmadan hazırlıklarımıza başlayalım inşallah. Arkadaşlar şimdi iftara geçmeden önce birkaç tane soruları olmuş kardeşlerimizin. Onları cevaplamak istiyorum. Tamam mı? İlk soruyu okuyorum arkadaşlar. Gökhan Hocam oruç, Muhammed Sait Doğanay kardeşimiz sormuş. Gökhan Hocam oruç olduğumu unutup bir büyük boy Big King XX large üstüne de 2,5 porsiyon kavurma pilav yedim. Orucum bozuldu mu? Şimdi Muhammed kardeşimizin fotoğrafına bakıyorum. Mübarek bir zat. Şu şimdi ben yakınlaştırarak göstereceğim size. Nurlu bir kardeşimiz. Ki Allah ona böyle bir şey nasip etmiş. Bir kısmı bu. Şimdi işin ciddi kısmına gelecek olursak eğer, ya zaten hani bu sahur programlarında da illaki görüyorsunuz. Nihat Hoca'ya falan çok soru geliyor böyle. Hocamı yaşlandırdınız artık, sorularınızı da yapmayın yeter.
Hocamın saçları beyazladı. Ya işin ciddi kısmına gelecek olursak unutup ya bir şey yiyip içtiğiniz zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. Ne diyor? Sizden biri unutup oruçluyken unutup yemek yediği zaman ya da bir şey içtiği zaman orucunu bozmasın. Çünkü Allah ona yedirmiştir, içirmiştir diyor. Yani Allah'ın bir ikramıdır diyor. O yüzden hani bu konularda çok soru sormaya gerek yok. Bir de şu var. Enişte adamlar abdest almıyor korkudan, biliyor musun? Niye? Orucun bozulur diye. Bak abdest almıyor, namaz kılmıyor. Ciddi anlamda söylüyorum. Niye? Şey kaçacak diye, boğazına damla kaçacak diye. Almıyor. Ya niyet önemli burada. Şimdi sen hani su içmek için şey yapmıyorsun. Anladın mı? Abdest almıyorsun. O yüzden problem yok. Hani tükürebildiğinizi tükürün. Diğerleri problem değil. Önemli olan sizin niyetiniz orada. Arkadaşlar bunlar da Ümit'in tavukları. Ümit'in diğer adı zaten tavuklara fısıldayan adam. Çocuğun tavuklara karşı bir fikri var. Aşırı tatlı. Ümit iftarda bunu yiyelim mi oğlum? Ha? İftarda yiyeyim ha? Ha? Seni iftarda yiyeyim mi? Eğer ben bunu iftarda yersem Ümit de beni iftarda yer. O yüzden pek ellemiyorum. Tamam.
Ama kendisi tavuk.
Tavuk helal vay be. Ümit'in zekasına hayranım. Sana bir soru. Ramazan denince aklına ne gelir? Ne gelir?
Oruç, açlık,
Oruç. Başka?
açlık,
Biz ne almaya gidiyoruz?
pide.
Tabii oğlum, Ramazan denince akla pide gelir. Şu an pide almaya gidiyoruz. Hazırlıklar orada yapılıyor. Bize yardım ediyorlar. Biz de şimdi pidemizi alıp geçeceğiz. Ramazan ayı o kadar mübarek bir ay ki. Ciddi diyorum. Pide sırasında beklemedik biz ama bir saat pide sırasında beklesen yine de gocunmuyorsun. O kadar güzel. Pide sırasında beklemesi bile güzel geliyor. Vallahi. Şimdi hani şey diyorlar ya böyle. Yeni aşıklar şey derler yani böyle. İşte onu gördükten sonra sokaklar falan başka oldu, güneş falan başka açtı diye. Asıl Ramazan ayında oluyor. Vallahi bak yemin ediyorum. Asıl...
Bu fakirin zengini kardeşim, öyle düşünün. Zengin değil. Fakirin zengin iftar sofrası bu. Ha, gönlümüz fakir mi? Oğlum zaten normalde fakiriz. Gönlümüzün zengin olması lazım.
Ramazan geldi bitmek üzere. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Seneye inşallah nasip olur bize.
Nasip olur. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm kardeşlerim. Arkadaşlar bugün orta fiyatlı iftar menümüzün hazırlığını yapacağız. Aslında pek de hazırlanacak bir şey yok. Sipariş vereceğim yine orta sahur menüsündeki gibi. Yine bir menü sipariş vermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de size şunu söylemek istiyorum. Hani ben yemeği yerken video çekmiyorum. Yani benim asıl amacım burada size ucuz, pahalı, orta iftar menülerini nasıl gösterebilirim onu göstermek. Biliyorsunuz Ramazan'ın da son günlerindeyiz. Bu günleri iyi geçirmek gerekiyor. Bir de hani tatsız olaylar yaşandı Ramazan'ın son günlerinde biliyorsunuz. İsrail, kahpe İsrail ordusu diyeyim hatta. Ya pek de bu mübarek ayda oruç ağızda kötü konuşmak istemiyorum ama Mescid-i Aksa'daki hani Müslüman kardeşlerimize saldırdı. Hani bunun Müslüman olması önemli değil, bu hangi dine mensup yapılırsa yapılsın. Bu hani şey olması gereken bir şey, olmaması gereken bir şey, yani lanetlenmesi gereken bir şey. O yüzden bugün de Kadir Gecesi, dualarımızı bol bol edelim. Bana da edin inşallah. Ben de bütün İslam alemine, bütün insanlara edeceğim inşallah. Yavaştan yemek siparişimizi verelim hemen. Çünkü iftara da bir saat falan kaldı zaten. Hani yemek şirketleri şu an yoğun oluyor. O yüzden hani biraz sıkıntı olmadan, daha geç olmadan, yani daha sıkıntı olmadan siparişimizi verelim. Arkadaşlar siparişimizi verdik. O zaman siparişimizi bekleyelim.
Arkadaşlar siparişimiz geldi. Normalde biliyorsunuz, siz de gördünüz. Popeyes'tan şey söyledim ama işte mesaj geldi bana. Dediler ki işte yoğunluğundan dolayı siparişinizi iptal ettik. Ben de anlamadım. Bir şey de veremedim. Demek ki yoğunlardı ama böyle yapmaları biraz saçma oldu. Çünkü iftar saati ya diğer şeyler de yoğun. Ben bir de iftardan bir saat önce falan sipariş verdim. Yine ama anlamadım. Demek ki nasip buymuş, öyle diyelim. Ben de hemen hani böyle yemek sepetinden başka şeylerde baktım. Bu şey menüye uygun gördüm. Ortalama fiyat yine o diğer şeyle, diğer Popeyes'teki fiyat da aynıydı. Arasında bir iki lira falan oynuyor. Bugün 0 TL ile iftar açacağız. Eldeki imkanları değerlendirmeye çalışacağım. Salatalık, domates, peynir bir şeyler yapmaya çalışacağım kendi kendime. Hijyen oğlum, temizlik imandan gelir diye boş yere demiyorum. Hijyen. Ümit olsa bunu şimdi direkt ağzına atmış. Tamam mı? Bıçağı alıyorsun değil mi? Özel Nusret'ten geldi. Şurada Nusret abim gönderdi daha doğrusu. Kendisi beni çok sever. Allah razı olsun. Böyle bıçak gönderdi bana. 20 dakika falan var. 20 dakikadan da az hatta belki. Çok temizim görüyorsunuz. İmkanlarla bir iftar yemeği, iftar masası kurmaya çalıştım. Ya çok şükür. Yani bunlar zaten hani öyle şey bir nimet değil. Zaten hani sadece şu domates salatalığın bile şükrünü verebilmek çok zor. O yüzden Allah şükürler olsun ki bugün de böyle iftarımızı yapacağız. Karnımız doyacak. Allah olmayanlara da versin diyelim. Allah olmayanlara da versin diyelim inşallah. Arkadaşlar sizinle beraber toplamda 3 tane iftar menüsünü inceledik. Bu incelediğimiz iftar menülerini değerlendirecek olursak yine sahur menülerindeki gibi aynı yorumları yapacağım. Dediğim gibi en uygunu, en ideali benim için de sizin için de büyük ihtimal öyledir. Ev ortamlarında, ev şartlarıyla yaptığımız iftar oldu. Ya daha iyiydi. Her zaman dediğim gibi önemli olan burada Ramazan ayının maneviyatını, feyzini alabilmek. Onu alabiliyorsak eğer sofradakilerin hiçbir önemi yok. Ramazan'ın da son günlerindeyiz. Diğer şeylerde de bahsetmiştim. Allah inşallah nice nice Ramazan aylarına kavuşmayı nasip etsin. Bu mübarek aydan temiz bir şekilde çıkmayı nasip etsin diyelim. Bu videoda da teşekkür etmek istediğim birkaç isim var. Kuzenim Ümit'e ve amcamlara hem çekim için yardım ettikleri için hem de ilk iftar menüsünde bana yardımcı oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. Ümit için ayrıca çekim için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda hiçbir video ile alakası yok ama Bilal Temiz'e de teşekkür etmek istiyorum. Geçen teşekkür etmedim diye bana kızdı. O zaman Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.